Mükemmel geçti. Çok iyi çalışmalar yaptık. Antrenmanlarımızı yaptık. Her şeyimiz dört dörtlüktü yani. Hiçbir zaman buraya geldiğimizde kamp açısından hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Ben teşekkür ederim. Biz e, tabii ki rakibimizi yüzde yüz tanıdığımız bir takım değil ama e, son maçlarını, yani bundan önce oynadıkları maçları seyrettirdik. E, e, lig maçlarını da takip ediyoruz. E, şey bir takım değil. Bizden önce lige başladılar. Maç oynadılar. Avrupa Kupa maçı da oynadılar. E, biz, biz de daha kamptayız. İki tane e, hazırlık maçı oynadık, o kadar. Onun için şey yani ko-, beklemediğimiz bir takım, yani beklemediğimiz derken tanımadığımız bir takım. Ee, onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. İlk maçta deplasmanda olduğu için de ona göre de bir kendi e, ne yapacaklarımızı burada çalışıyoruz. E, tabii ki maçı oyuncularımıza da seyredeceğiz bir iki gün kala maça. Bütün bilgileri, bütün analizleri yapıp onlara söyleyeceğiz hepsini. Bütün hedefimiz bizim zaten bu gruptan çıkmak. Ee, onun için de e, bu maçı geçmemiz gerekiyor. Yani bu elememiz gerekiyor. Arkasından yine oynayacağımız maçlarımız var. Ayın beşinde ve dokuzunda veyahut da on ikisinde. Onun için ama önce önemli olan bu maç. Yani bu maçı bizim çok iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Zaten şu andaki bütün çalışmalarımız, her şeyimiz bu maça yönelik. Antrenmanlarımız iki idi, üçtü. Onların hepsini kestik. Şimdi tek antrenmanla çalışıyoruz. Ayın yirmisinde İstanbul'a geçeceğiz. Oradan da Moldova'ya gideceğiz. Bütün amacımız oradan iyi bir şekilde dönmek yani. Şu anda gayet iyi transferlerimiz. Sadece bir yerimiz eksik kaldı. Onu da en kısa sürede tamamlamaya çalışıyoruz. Normalinde biz uğraşıyoruz. Yani aslında anlaşıyoruz ama maalesef anlaştığın oyunculardan tam anlaşacağın zaman bazen sorunlar çıkıyor, olmuyor. Bu da öyle bir ona uğradı bir son alacağımız arkadaşımız. Onu inşallah bir hafta içinde bitireceğiz ama bu arkadaşlarımızdan tabii ki Avrupa Kupalarının ilk maçlarında yararlanamayacağız. Eksiklerimiz işte McGradel şu anda Japonya'da, e, olimpiyatlarda, milli takımda. E, bir de Aron arkadaşımız sakat, Samba sakat, Erdoğan ameliyat oldu. Öyle onun dışında hiçbir eksiğimiz yok. E, Pedro Henrique'yi aldık en son olarak Kayserispor'dan. E, bir tane Yunanistan'dan Dimitri diye bir arkadaşımızı aldık. Stoper arkadaşımızı aldık. Çünkü Aron'un sakatlığı olunca mecburen bir oyuncu daha almak e, zorunda kaldık. Sefa'yı biliyorsunuz. E, Sefa'yı aldık, Koray'ı aldık. Yani iyi transferler yaptık. İnşallah bize e, çok büyük faydaları olacak. Ve Leke, Leke James var. Onu aldık, forvet arkadaşımıza. Yani iyi transferler yaptık. İnşallah bize faydası olursa hemen hemen her yerimizi kapattık yani.